Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu dersimizde Blender'da Mirror Modifier, yani ayna değiştiricisinin kullanımını öğreneceğiz. Bu modifier özellikle modelleme işlerinde işimizi oldukça kolaylaştırmaktadır. Şimdi buradaki masum küpümüzü şu an için silmeyelim. E daha önceki derslerimin büyük bir çoğunluğunda buradaki küpü siliyorum genellikle. Şu an için merhamet edelim. Bunu bir silmeyelim. Bunun üzerinden örneğimizi verelim. Şimdi küpümüz seçiliyken hemen değiştiriciler bölümüne, Modifiers bölümüne gelelim. Burada bir tane Mirror Modifier ekleyelim. Herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Eksen X de e, duruyor burada. Yani X ekseni üzerinde herhangi bir değişiklik yok. Y'ye alalım. Z'de yukarıya doğru biliyorsunuz. Şu anda değişiklik yapalım. Herhangi bir şekilde bir değişiklik görmüyoruz. Bunu şöyle bir kaldıralım. Burada ne yapacağız? Buradaki küpümüzü seçelim. G'ye basalım. Y ekseninde bunu birazcık sağa doğru taşıyalım. Şimdi tekrardan ekleyelim Mirror Modifier'ı. Şu anda yine herhangi bir değişiklik göremiyoruz. Ne X'te, ne Y'de, ne de Z'de. Peki bu Mirror Modifier nasıl kullanılır? Burayı tekrardan kaldıralım. Görüldüğü üzere küpümüzün ortasında bir tane sarı nokta vardır. Buna biz origin diyoruz. E bir noktada hani kökü ya da merkezi diyebiliriz. Biz bu merkezi cursor üzerine taşımalıyız. Yani şuradaki e, cursor'ın merkezine taşımalıyız ki böylece e, ayna değiştiricisini eklediğimiz zaman bu küpün bir kopyası tam anlamıyla bunun karşısında yer alsın. Peki buradaki merkezi nasıl taşıyabiliriz? Yukarıda Object'e geliriz. Set Origin deriz. Burada Origin to üç D Cursor'la bunu taşıyabiliriz cursor üzerine. Bunun üzerine bir sağ tıklayalım. Burada Add to Quick Favorites diyelim. Bunu çabuk kısa yollar içerisine aktaralım. Q'ya bastığımız zaman sürekli bu merkezi üç D Cursor üzerine taşıyalım. Örnekleri zenginleştirdikçe buraya başvuracağız çünkü. Şimdi bunu bir taşıyalım bakalım. Origin to üç D Cursor diyelim. Şöyle yakınlaşalım. Bakın o sarı noktamız, küpümüzün merkezindeki sarı nokta artık nereye geldi? Buradaki cursor'ın merkezine geldi. Gelin şimdi ekleyelim Mirror Modifier'ı. Hemen geliyoruz. Mirror diyoruz. Bir şey değişti mi? Hayır. Çünkü e, X ekseni üzerinde değil, Y ekseni üzerinde değerlendiriyor bunu. Hemen X'i kapatalım ve Y'ye tıklayalım. Bakın şimdi Y'ye tıkladığımız zaman Y ekseni üzerinde, yani şu tarafta bu eksen üzerinde tam karşıda bu küpümüzün bir tane benzerini oluşturmuş olduk. Şöyle tepe görünümünden bir bakalım.
Burada oluşturulan diğer küpümüz buradaki üç D cursor'a eşit mesafede bir uzaklığa sahip. Burası da önemli. Şimdi ne yapalım? Burada eğer biz Tab'a basıp edit moduna geçersek bu küpümüze biraz yakınlaşalım. Bu küpümüz üzerinde yapmış olduğumuz herhangi bir değişiklik diğer küpe de yansıyacaktır. Kontrol R ile bir tane kesme oluşturdum. İki kere tıkladım, onayladım. Bakın şimdi S ile burayı birazcık büyütüyorum. Hemen büyüttüğüm zaman bu küpteki değişikliğin diğer küpe de yansıdığını görüyoruz. Gayet güzel. Peki burada Z eksenini açsak ne olur? Herhangi bir şey olmaz. X eksenini açsak ne olur? Herhangi bir şey olmaz. Ne yapalım? X ve Z'nin çalışması için ne yapmamız lazım? Object moduna bir geçiş yapalım. Şimdi burada iki tane küpümüzü biz şöyle bire basarak ya da üçe basarak sağ görünümden bunları şöyle G ve Z oranında yukarıya doğru taşıyalım. Evet, şimdi bunları yukarı kaldırdıktan sonra Z dediğimde yine herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Veya X dediğimde de değişiklik görmüyoruz. Neden? Çünkü yine buradaki bu origin'in burada olduğunu görüyoruz. Yani cursor üzerinde değil. Bunu yine cursor'a taşıyalım. Q'ya basalım. Origin to üç D cursor diyelim. Bakın oraya taşıdık. Şimdi Z'ye bastığım zaman ne olacak? Z ekseni neydi? Yukarıyı göstermekteydi. Şöyle düşünelim. Bu sefer Z ekseninde aşağıda bu küplerden e, aynı mesafede, yine buradaki üç D cursor'a aynı mesafede uzaklıkta olacak şekilde bu nesnelerden çoğaltacaktır. Tıklayalım. Görüldüğü üzere bakın şöyle üç ile bakalım. Hepsi, buradaki nesnelerin hepsi üç D cursor'a eşit bir mesafede çoğaltılmış oldu. Hepsinin üç D cursor'a mesafesi aynı. Ve Tab'a basalım. Yine bir değişiklik yapalım. Mesela burada yine S ile büyütüp küçültebiliriz. Bu sefer böyle yapalım mesela. Bu değişikliği hepsinde görmekteyiz. Tekrar Object moduna bir geçelim. Bu sefer bunları ne yapalım? Şöyle X'e bastığımız zaman bir değişiklik görmüyoruz. X'te nasıl etkilenebilir? Şöyle yapalım. Bakın bu sefer bunları G ve X diyerek şu tarafa doğru taşıyalım. Yani X ekseninde de bir hareketlendirmiş olduk bunları görüldüğü üzere. Şimdi tekrardan bu orijini Q'ya basalım, cursor üzerine taşıyalım.
Şimdi nasıl bir şey tahmin edersiniz. Ben burada X'e bastığım zaman haliyle X ekseni üzerinde yine buradaki cursor'a eşit mesafedeki uzaklıkta bunların kopyalarını oluşturacaktır. Yani yaklaşık olarak şöyle şuralarda bunlardan oluşacaktır. Hemen tıklayalım. Görüldüğü üzere gayet güzel bir şekilde kopyamızı oluşturmuş olduk. Tekrar edit moduna basıp buraya yaklaşırsak bu bölümde dikkat ederseniz istediğimiz değişikliği yine yapabiliriz. Bakın S ile büyütüyorum. Ne kadar çalışma yaparsam yapayım bunun üzerinde bütün bu değişikliklerin buradaki diğer e, eksenler üzerindeki kopyalara da yansıdığını göreceğiz. Şimdi diğer özelliklere geçmeden önce bir de Mirror Object özelliğimiz var. Ondan bahsedelim. Mesela buraya bir tane şöyle Shift A'ya basalım. Empty ekleyelim. Arrows olsun. Oklarla gösterilsin. Bunu biraz büyütebiliriz. Şimdi bunu seçelim. Burada Mirror Object olarak Empty'yi seçelim. Bu seçiliyken burada hemen taşıma aracını aktif hale getirelim. Burada da artık biz e, hani kopyaları dilediğimiz gibi taşıyabiliriz, hareket ettirebiliriz. Özellikle kopya olanların bakın. Mesela dilediğimiz kadar yakınlaştırabiliriz. Yukarıya bakın Z ekseninde Z eksenini sadece bağlıyor. Çünkü Z ekseninde aşağıdakiler yer almaktaydı. Z ekseninde aşağıdakileri yukarıya almaktadır. X ekseninde sol taraftakileri sağ tarafa doğru taşımaktadır. Bir de Y vardı. Y ekseninde de bakın Y'yi, yani Y bölümünde bulunanları Y ekseninde hareket ettirmektedir. Bunu da kullanabiliriz pekala. Bakın Z'yi de bunların hepsini birbirine yakınlaştırabiliriz. Yani buradaki e, Mirror Object'in kullanımı da bu şekilde. Şimdi diğer araçlar için farklı bir örnek verelim. Şunların hepsini bir silelim. Şunu da silebiliriz ya da isterseniz yeni bir sahne oluşturalım. Bunu tekrardan şöyle sağ tarafa doğru alalım. E, orijini buraya taşıyalım. Şimdi şöyle gelelim bakalım. Bir tane mirror ekleyelim. Yine y ekseninde durabilir. Burada e, clipping e, özelliğinden bir bahsedelim. Mesela nasıl olabilir? Şöyle yapalım. Edit moduna geçelim. Face'e geçelim. üç ile inset yapalım.
Bu bölümde bakın G dediğim anda bu bölümü uzatacağız mesela. Şimdi bu bölümü uzattığımız zaman bakın birbiri içinden geçtiğini görmekteyiz. Dikkat ederseniz. Birbiri içinden geçiyor. İsterseniz bunu extrude'la da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ne yapalım şimdi? Clipping özelliğini açalım. Bunu açtıktan sonra dikkat ederseniz artık bu birbirine yapışacaktır ve daha ileriye gitmeyecektir. İsterseniz tepe görünümünden de bakın. Buraya aldığımız anda artık daha götüremiyoruz. Yani bir tür limit eklemekte. Şimdi buna başka bir örnek nasıl verebiliriz? Mesela şöyle yapabiliriz. Bu alanı seçeriz. Bu alanda mesela bir döndürme yapabiliriz. Örneğin hafiften şu tarafa doğru döndürelim. Görüldüğü üzere biraz iç kısma geçecektir. Clipping açık şu anda. Bunu extrude'la uzattığımız anda bakın birbirine gelip yapışacaktır. Clipping kaldırdığımız zaman e, bunu tekrar şöyle bir geriye alalım. Extrude yapmayalım. Mesela uzatalım isterseniz. Bakın clipping kaldırılmışken birbirine e, birbirinin içinden geçiyor. Clipping açıkken hemen uzatalım. Bakın ne kadar uzatırsak uçları birbirini bulmakta. Tabii extrude'da daha güzel örneklendirmiş oluyoruz. Bakın clipping açık ve birbirine yapışıyor. Peki bunların tümünü bir geri alalım. Şu orta tarafta bir subdivide edebiliriz. Ya da etmemize de gerçi gerek yok. Şurayı kapatalım clipping'i. Bir merge'e bakalım. Merge'de de bunların birbirine yapışmaları. Bakın uzatıyoruz. Şu an birbiri içinden geçecektir. Clipping açık değil çünkü. Ama birbirlerine merge edilmesi, birleştirilmesi nasıl olacak? Burada mesela iki metreye aldığımızı düşünelim. Bakın şimdi. G ile G ve Y ile uzatacağım. Bakın birbirine bir anda iki metrelik bir mesafeyi bulduğu anda yapışacaktır. Yani merge, birleştirilme yapılacaktır. Ben bunu uyguladığım zaman, buradaki modifier'ı buraya uyguladığım zaman bunlar birleşmiş olacaktır bu bölümde. Çünkü merge aktif. Ben bunu kaldırırsam bakın arada herhangi bir birleştirme yapmayacaktır. iki metreye de aldığım için iki metrede birbirine yapışmış oldu. Mesela dört metre dediğim anda bakın bu sefer çok daha yakın bir mesafeden hemen birbirlerine yapışacaklar. Şöyle bir tekrar geri alalım ya da yeni bir sahne oluşturalım tekrardan. Şöyle küpümüz üzerinden örneğe devam edebiliriz. Mirror Modifier'ın en sık kullanıldığı özelliklerden birisi de şudur.
Edit moduna geçtik. Kontrol R ile ortadan bir kesme yaptık. Şimdi burada gölgeleyiciyi bir wireframe'e alalım. Şuradaki vertexleri bir seçelim. X ile buradaki vertexlerden kurtulalım. Sonrasında burayı tekrar gölgeleyiciden bir solid'e alalım. Buna bir tane mirror modifier ekleyeceğiz. Bunun merkezi zaten cursor üzerinde görüldüğü üzere problem olmayacaktır. Gelelim buraya, add modifier diyelim ve mirror diyelim. Tabii ki y ekseninde olacak. Şimdi burada birleştirilmiş oldu bunlar. Merge'de dikkat ederseniz. Edit moduna geçtiğimiz anda burada benim yapmış olduğum bütün değişiklikler, sağ tarafta yapmış olduğum bütün değişiklikler sol tarafa da yine uygulanacaktır. ikiye bastım, kenar moduna geçtim. Şuraya bir bevel aktardım. Bakın şurayı artırdım. Mesela kenarda eğimleri artırdım. Örneğin şu alt kısmı seçtim. Inset yaptım. Burayı biraz uzattım. Dikkat ederseniz. Tekrar uzattım mesela. Şu bölümde bir kesme yaptım. Burayı yine uzattım. Yani sağ tarafta dilediğiniz gibi bir şekillendirme yapabilirsiniz. Ve bu dilediğiniz şekillendirme diğer tarafa da aynen yansıyacaktır. E, bu mirror modifier'ın, ayna değiştiricisinin en sık kullanıldığı alan budur. Mesela bir yüz modellerken e, o yüzün yarısına bunu uygularsınız. Örneğin hani bu maymundan örnek verebiliriz. Mesh'e gelelim. Monkey diyelim. Evet, döndürme aracını aktif hale getirdik. Biraz şurada bakın mesela doksan derecelik bir döndürme yaptığımızı düşünelim. Şöyle üç ile e, sağ görünüme gelelim. Burada ne yapacağız? Tekrar vertex modundayken mesela şunun yarısını seçip silebiliriz. Tabii önce bir wireframe görünümünde alalım. Şurayı tümüyle bir seçelim ve X ile bunun yarısını silelim. Bunu sildikten sonra tekrar gölgeleyiciyi şöyle solid'e bir alalım. Kapatabiliriz aracımızı. Ne yapacağız? Mirror modifier'ı ekleyeceğiz. Bakın bu sefer X ekseninde e, yan tarafta bir tane oluşturdu. Bizim burada yapacağımız değişikliklerin tümü mesela L ile gözün ya da e, Kontrol L ile, örneğin şurayı bir seçelim. Kontrol L ile sadece göz içini seçelim. Bakın burada yaptığımız değişiklik diğer tarafa yansıyacaktır. Şurada yine Kontrol L ile bu parçayı seçeriz. Bakın burayı tabi G ile hareket ettirdiğimiz zaman ayrılacaktır. S ile büyüttüğümüz zaman diğer tarafta clipping'i açarsak mesela burada tabi ayrılma olmayacaktır. Bakın birbirine yapışık halde olacak. Örnekleri burada da görmekteyiz. Örneğin bu alanda yapmış olduğumuz değişiklik diyelim, ben bu maymun üzerinde çeşitli değişiklikler yapacağım. Bir boynuz eklemek istiyorum misal. Uzatalım şöyle.
Bakın bu tarafta yaptığımız değişiklik diğer tarafa da hemen yansıyacaktır. Görüldüğü üzere. Şimdi şu bisect ve flip'ten de biraz bahsedelim. Biraz keşfedilmesi zor. Tekrar bir maymun ekleyebiliriz. Bu maymunu ekledikten sonra hemen Mirror Modifier bölümüne gelelim. Mirror diyelim. Bunu Y'ye alalım. Görüldüğü üzere Y ekseninde hemen bundan bir tane oluştu. Cursor çünkü ortada bir yerde kaldığı için bundan oluşturmuş olduk. Şimdi Tab'a basıp Object moduna geçtik. Bakın burada bunu Y ekseninde hareket ettirdiğimiz zaman bisect'te alalım Y'ye. Bakın şimdi bisect de kesişme demektir. Bunu Y ekseninde mesela G ve Y ekseninde birazcık taşıyalım şöyle. Burada eğer ben Tab'a basıp Object moduna geçersem kesişme noktasında bunu oluşturur. Bakın maymunun suratı birbirine geçmiş oldu. Tekrardan G ve Y'de hareket ettirelim. Şöyle kalsın mesela. Bakın Object moduna basalım. E böyle acayip mutasyona uğramış bir hale getirmiş olduk. Yani burada bir kesişme e, oluşturmuş oluyoruz. Peki flip nedir? Flip de döndürür. Bakın şu anda döndürdü. Yani tersine çevirdi. Görüldüğü üzere. Burada tekrardan bakın G diyelim, Y diyelim. Dikkat ederseniz kesişmeyi öyle bir ayarlayacağız ki iki tane yüz birbirinin tersine bakacak şekilde gelmiş olacak. Şöyle mesela. Tab'a basıp Object moduna geçtiğimizde böyle bir şekil oluşturmuş oluyoruz. Buna bir tane şöyle Subdivision Surface'da ekleyebiliriz. Shade Smooth deriz. Bakın şöyle ilginç bir görüntü oluşturabiliriz. Tekrardan buraya aldığımız zaman bunu G ve Y ekseninde taşıdığımızda bakın burada modelimize de anında yansıyacaktır. Flip'i kaldırdığımız zaman yüzler birbirine geçecektir. Ve oldukça tuhaf görüntüler oluşturmamızı sağlayacaktır. Evet, bitişik oldu. Tekrardan flip dediğimiz zaman bakın bayağı ilginç bir görüntü oluşturmuş oldu. Şöyle yapalım. Edit modundayken G'ye bunları birbirinden pekala ayırabiliriz. Mesela kulak noktalarından birleştirmiş olduk. Burada tabii ki sadece bu maymun e, örneği yeterli değildir. Birçok nesneyi böyle birbirine e, pekala birleştirebilirsiniz.
Ve flip edebilirsiniz. Yine aynı şekilde bunları tabii ki belli yerlere taşıyıp örneğin burada e, Z ekseninde açarsınız mesela. Çok çok daha garip şekiller oluşturabilirsiniz. Mesela bir tane de ne ekleriz buraya? Eklemişken empty ekleriz. Arrows olsun örneğin. E burada yine bunu seçip e, empty'yi seçelim. Bakın görüldüğü üzere bunları e, taşıyabiliriz artık, yönlendirebiliriz. Z ekseninde taşıyabiliriz. X ekseninde hareket ettirebiliyor muyuz? Bakalım şu anda herhangi bir işe yaramıyor. Y ekseninde ayırabiliyor muyuz? Evet, bakın Y ekseninde ayırabiliyoruz. Z ekseninde birbirine yakınlaştırabiliyoruz. Görüldüğü üzere çok ilginç çalışmalar yapabiliriz. Y'de de yine birbirinden koparıyoruz görüldüğü üzere. Biraz birbirine yakınlaştıralım şöyle. Biraz daha yukarıya alalım. Bakın böyle e, oldukça garip bir şekil oluşturmuş olduk. Yani burada aynayı da bu empty'lerle kontrol edebiliyoruz. Tekrar flip'i kaldırırız. Bakın flip'i kaldırdığımız zaman yüzleri yine birbirine denk gelmiş olur. E, X eksenine de alırsak bakın yanda oluştu. Tekrar flip'i açarız. Bu sefer yüzleri çoğaltırız. Empty nesnesini yine hareket ettirerek böyle kaleidoskop görünümleri de sağlayabiliriz. Örneğin şunu seçeriz. Bakalım şurada empty'de, evet, bunu aşağıya alabiliriz. Görüldüğü üzere gayet faydalı. Mirror Modifier e, oldukça güçlü arkadaşlar. E, modellemede kullanmanızı bilhassa tavsiye ederim. Bunu kaldırdığımız zaman da bakın eski görünümüyle Shade Flat'e alırız. Böyle bir şekilde oluşturabiliriz. E, ayrıca burada data bölümü var. Bunlar da biraz dokularla ilgili çalışmalara giriyor. E, dokularla ilgili bir örnek e, olduğu zaman bunlardan da bahsederim. E, bu dersimiz yeterince zaten uzun sürdü. E, belli başlı bilgiler de açıkçası eksik bende. Bunları da öğrendikçe data bölümünden de e, sonraki derslerde, örneklerde bahsetmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, böylece bir Blender dersinin de sonuna gelmiş olduk. Bu dersimizde Mirror Modifier yani ayna değiştiricisini öğrenmiş olduk. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.